İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Bakırçay Havzası belediyelerini ziyaret programını Dikili'den başlattı. Başkan Soyer, ilçede yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Daha sonra mahalle muhtarlarıyla toplantı yaparak görüş alışverişinde bulundu. Bu arada köy muhtarlarına köy statüsüne geçmek için bir an evvel ilçe belediyesine dilekçe vermelerini önerdi. Ardından Yaşlıbey ve Deliktaş köylerini ziyaret etti. Başkan Soyer, programının sonunda Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti ilçe teşkilatlarını ziyaret ettikten sonra Bergama'ya geçti.
Bunlara kırsal mahalle diyelim diye. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Mutlaka kırsal mahalle statüsünde olan, olmak isteyen muhtarlarımız ilçe belediyemize talepte bulunsunlar. Neden? Değerli arkadaşlar, emlak vergisi muafiyeti getiriyor. Vergi resim harç istisnası getiriyor. Su kullanımda indirimli bir tarife getiriyor. Dolayısıyla zaten eskiden köylerimizin sahip olduğu o hakları tekrar iade etmiş oluyor devlet size. Neyse bir fıkra vardı, o aklıma geldi. O zaman biz niye bunu hani şey yaptık meselesi var. Şunun için söylüyorum. Bir an önce ilçe belediyemize talepte bulunun ve sizlerin kırsal mahalle yani köy statüsüne tekrar kavuşması için biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne gelecek o karar onaylayacağız ve tekrar bu statüyü size iade etmiş olacağız. Tarım meselesiyle ilgili evet biz sizin talepleriniz aslında sadece doğrudan doğruya ilgilisi olan başkan veya ilçe başkanı veya genel sekreter değil. Tüm birimler duyuyorlar. Dolayısıyla da aslında sizin derdinizi Büyükşehir Belediyesi kadrosu, üst yöneticisi tamamen hepsi birlikte duymuş oluyor. Bu çok önemli. Çünkü böyle olduğu için topu taça atma imkanınız yok. Herkesin gözünün önünde, herkesin duyacağı şekilde sorunlar dile getirilmiş oluyor. Hepsi not alınıyor. Dolayısıyla sizin takibiniz de kolaylaşıyor, bizim takibimiz de kolaylaşıyor. O nedenle bu toplantıyı çok önemsiyoruz.
Dediğim gibi bu toplantıyı çok daha erken yapmak istiyorduk ama hem pandeminin zorlukları nedeniyle hem arkasından deprem, arkasından sel felaketi, bildiğiniz gibi üst üste çok felaket yaşadık. Bunlar da bizim normal tempomuzu bozdu.
Söyledim. O zaman daha daire başkanı değildi. Dikili'nin en büyük köyü burası. Ne yazık ki köyün dağıtımı ufak yerlerde bir kere yapıldı. Burası kaldı. Vatandaş sürekli bunu dile getiriyor. Yani buraya şimdi şeyler, talepler alındı. Ertuğrul Bey biliyor. Aziz Başkanım zamanında bulundum ben. Başkanım zamanında değil.
He? Ya onu söyleme, böyle anlatılmaz.
Şimdi yem, hayvan yemi, büyük baş için hayvan yemi yazılacak
Ne oldu Mustafa?
Mezarlık yolumuz yok hocam.
Yolu da yapacağız, onu da konuştuk.
Mezarlık önemli.
İzbeton'la konuştuk. Bu yayla yurt değil mi? Yayla yurta giden yolu da hemen yapacağız.
Başkanım, sözünü
Söyle abi.